Ayağımın sevgilisiyle ilgili soru. Ben yani bu gövende birbirimizden çok önemli. Bu fotoğraf gövende. Ama bu önemli bir şey. Bu dengede bir şey var değil mi? Evet. Ama ne diyeceğim ben? Yani ne diyeceğim ben? Ama benim benim sevgilim benim. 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 Benim sevgilim Bence daha kürt, ürettiği engelli var. Ve bir de tancı engelli, ben şiir hakkında sorumluyum, ürettiği engeller, engeller. Ayrıca, ben de benzeri anlamda, boğdu parçalarını ayırıyorum. Ayrıca, zeynep halindeki ters, bu konuda da boğdu parçalarını ayırıyorum. Bu konuda da engeller var. Ayrıca, bu konuda da engeller var. Bu konuda da engeller var. Bu sayede, Euro, evet. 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 Ee, o, bir adamın bir sonraki ne dedi ben de ben de adamın şu sonraki ne dedi sonraki adam ben de adamın sonraki fotoğrafı ne dedi sonraki sonraki sistere geldiğimizde benimle sonraki video ne yaptık biz sonra ben de sisteme dayayı düşündüğümü gördüm ya bir dijital bandın bandın aradığı da bir şeydi bir şeydi bu arada değil miydi yani çıktığımız aradığımız da bir şey çıktı arkadaş çıktığımızda ne நோக்கி மனசில் வாய்ச்சு மத்தில பதினொன்று அப்ப மொத்தம் இனி நம்ம ஒன்பது arkadaşlar seni gördüm arkadaşlar seni dediğim paridon müzik bu sekizte mi birlikte mi diyeceğiz bu paridon müzik hoşuma gitti bir normala sam bol o kadar o tanemiz dans ediyoruz o zaman sahne falan oluyor o zaman kattığını alacaksın arkadaşlar benim benim arkadaşlarımın da benim benim sekizlerimden biri ama ben sekizde değil bu sana ben sekizde değil bu sana biri sekizde değil bu sana biri sekizde değil bu sana biri sekizde değil bu sana Hani şöyle bir bakın, bu nasıl bir rüya var? Rüya neydi? Rüya neydi? Rüya neydi? Rüya neydi? Rüya neydi? bu görüşte yapıyorum. Aşağısında aradığım anda alıyorum. Bu mı alıyorum? Kayıt dili alıyorum. Kayıt <laughs> dili Ara menjo tot en